Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım. İzleyen bütün arkadaşlarım için yüreğinizden geçirdiğiniz sıkıntınız her ne ise arkadaşlar gerçekleşsin, güzel olsun, şifa bulsun temennileriyle, güzel dileklerle, enerjiyle kolektife niyetleniyorum. Sizler de kendi hayatınızdaki o sizin yüreğinizi burkan neyse dileğiniz, niyetiniz, ona odaklanın. Uyanları alın, uymayanı evrene gönderin. Neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra gördüklerimi ben sizlerle paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Şöyle güzel de bir gözyaşımız var. Güzel dilekleriniz var. İnşallah da gerçekleşsin tabii ki de. Bakalım şöyle birlikte bir göz atalım neler söylüyor bize. Bugünümüzün enerjisi şöyle sizlere de gösteriyor olacağım. Yani aslında ben direkt şimdi şurada gördüğümü gördüm ama bakalım birlikte neler. Yengeç bakar mısınız? Akrebin kıskacı kalkmış havaya zaten. Yani siz de önünüzden resmen onun önünde duruyor ve çok net güçlü bir şekilde görünüyorsunuz. Şimdi akrebin kaldırmış kuyruğuyla beraber size doğru gelen, aslında sizi sokacak olan diliyle, zehiriyle, fitne fücurluğuyla bir şekilde sinsice gelen bir görsel. Yani der ki burası burada çok bir olayınız var ve bu olayla alakalı da düşmanınız tarafınızı ya da size zarar vereninizi de biliyorsunuz. Yani gizli bir düşman değil, bunun ta kendisi ortada zaten. Fenalık yaptığı ortada. Yani niyeti de, zikri de, zihni de çekinmiyor insanlardan dediğiniz bir insan. Şimdi sizden taraf birisi gitmiş ona bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Ama yani şey olmuş, yani sanki tökezlemeye çalıştırmış. Zarar verme der gibi bir konuşma o. Size zarar vermesin diye sizin tarafınızdan bir insan gidip bu akreple konuşmayı düşünmüş, planlamış, yapmış da olabilir tabii ki de. Siz de aslında o kadar çok net ben korunduğunuzu söyleyebilirim. Çepeçevre olmuş bir zırh gibi etrafınız. Hani yönünüz ona bakmadığı gibi, arkanızı ona döndüğünüz gibi bir de etrafınızın tam çepeçevre olduğunu söylemek isterim. Hiç de içinizi çürütmeyiniz. Aldığı iki kişiden akıl var belli. İki kişi onu yönlendiriyor. Akıl hocası var bu insanın. Tek başına yaptığı bir şey yok. Ya da gaza geliyor bariz. Yani diyebilirim ki <laughs> size bu zehirini akıtmaya çalışan kişi tek değil ki yani. Bir de gaza getiriyorlar arkadan arkadan onu.
Totalde 3 kişiler. Niyeti belli olan ve kötülük yapmaya çalışan 3 kişi var. Sen şimdi bir onunla mücadele etmişsin ki orada bir batık para gibi çıkıyor. Oraya ufak bir para kaçırmış olabilirsin. Para çıkmış cebinden. Avukat tutmuşsun onunla ilgili, o çıkmış cebinden. Ama haricinde bir de tam da önünde yine mücadele ama parasal bir mücadelede olduğunu söyleyeyim. Bir mücadele daha var. Bu da işle alakalı olduğunu düşünürsek ikisiyle birlikte oldukça yoğun bir süreç geçirmişsin. Neyse ki yanında biri var. Biri var yanında. O kadar net bir kayadasınız. Ortak net kayadasınız. Yani bu da sizin ikinizin de aynı dertten muzdarip olduğunuz ortağınızdır. İşte yanınızdaki iş arkadaşınızdır. Zaten halihazırda eşiniz, partnerinizdir. Yani derdiniz burada net ortak arkadaşlar, onu söyleyebilirim. Şimdi ne olmuş deseniz bana, büyük bir bekleme süreci yaşamışsınız. Yani sanki bir şey için bir süreç başlamış. Bunun sonlanması adına da artık bekleme sürecine girmişsiniz. Şimdi o es dönemi var. Yani orada bir es verilmiş. Ya kafaya takmamışsınız ya akışta kalmışsınız. Yani bırakmışsınız. Hiçbir sıfır mücadele. Sıfır mücadeleli bir süreciniz olmuş diyebilirim. Sonrası için gördüğüm şu. Hayatınızın gerçekten bu hafta son 10 gündür çok karıştım ben dediğiniz ve birçok şeyin aslında ayyuka çıktığı ama işte lafların da ciddi anlamda laflarında konuşuldu. Yine biriyle Allah'tan dudak dudağısınız. Yani ben diyebilirim ki siz aslında baş başa eşle beraber mesela ya birbirini seven bir çiftken belki de sizin derdiniz etrafınızdaki insanların mücadelesinden dolayı belki siz zıtlaştınız. Seviyorsunuz birbirinizi ama işte dertler başkalarınınken siz onların gerginliğiyle belki de bir tartışma durumu olmuş olabilir diye görmekteyim açıkçası arkadaşlar. Buradaki görüntü bu. Acaba şu yaşadıklarınız eşle aranızda bir sorun mu oluşturdu? Bir eşle tartışma durumu var. Bugününüzde mücadelelerinizden bir tanesinin olduğunu söyleyebilirim. Partnerle tartışma verdi. Özellikle bugününüzde. Çünkü neden? Az önce bahsettiğimiz olaylarda bir es vermiştiniz. Bir boşluktaydınız. Şimdi artık onunla ilgili bir mücadele startı verilmiş. Bu bir. Ekstra eşle alakalı da bir stresli süreç verdi. Eşin hastalığı mıdır acaba gibi de düşünebilir miyiz? Çünkü birbirini seven ve de destekleyen bir görselde de çıkmaktasınız. Acaba bir hastalık durumu mudur? Şimdi benim en hassas olduğum zamanlar biliyorsunuz ki böyle şeyleri de yorumluyorum maalesef. Şimdi şöyle, hastalık olmasın aman diyeyim. Çünkü bu belki de Orada da iki seven bir insan olduğu bariz belli olan bir görsel görüyorum. Şimdi ikinizin de arkasında kuyruğunda bazı belirsizliklerle alakalı sürtüşme görselleri çıkmış. Herkes kendi annesiyle kavga da ediyor olabilir ama yine birbirinizi motive edeceksinizdir. Yine birlik beraberliğinizle ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Bir 15 gün kadar bir yoğunluktasınız. 3 ayrı ses çıkıyor. 3 ayrı kafa çıkmış. Üçüyle de ilgilenince, yani 3 kardeş, 3 kişi. Artık bu süreç her kimse işte. Her kiminle alakalıysa daha doğrusu. Üçünüzün dediğimde siz, işte iki kardeşiniz daha, siz patronunuz ve çalışan arkadaşınız. Burada bir üçlüsünüz, onu söyleyebilirim açıkçası. Şimdi bu üçlü olduğunuz görsel çok vermiyor arkadaşlar. Böyle bana kalsa bir Ağustos ayına gelmeden, yani bayağı son 2 hafta desek olur. Son 2 hafta vermiş burada. Evet. Sonrasında çünkü Ağustos'a merhaba diye A, C harfleri var yalnız. A ve C harflerindeki iki tane insanın hayatınıza bir dokunuşu, bir yön verişi olabilir. Çok net, tertemiz. Sonrası Ağustos başına resmen büyük bir nefes alarak giriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bak nasıl belli oluyor. Bir insan bir insanı baş tacı yapmış, tamam mı? Sonrasında arkada kalan bir insan var. Yani sen hatanı anlasan ne olur, verdiğin zarar ortada der gibisiniz. Anlatabildim mi? Yani bir insanın size vermiş olduğu maddiyatla alakalı bir zarar olabilir. Evet ama bu maddiyatla alakalı zararı hani gelmiş özür diler gibi görüyorum. Çok bir şey ifade ediyor mu sizin için? Tabii ki de hayır. Yani onu söyleyebilirim. Şimdi şöyle bir gerçek var orada. Sizin bu zarar veren insanınızın ayağınıza gelmesi, evet, af diliyor. Her kiminiz ise. Hani bu üç kişiden biri olabilir mi? Evet olabilir. Çünkü çok net bir şekilde arkanızı keskin dönüyorsunuz o insana. Affedecek misiniz? Hayır. Affetmeniz de zaten size bir şey katmaz. Çünkü şöyle bir gerçek var orada. Sanki bu insan yapacağını yine yapar ya. Kötü her yerde kötüdür diyeceğiniz birisi. Arkanızdan baka kalıyor. Müthiş bir rahatlama var. Ağustos'un son 2 haftası böyle eller arkaya. Yani şu güçlenmiş görseliniz çok net var. Ayağınızın altında kalan iki kişi çok net çıkmış. Hatta ve hatta size dediğinize uymayarak sanıyorum kendilerine büyük bir zarar yapmışlar. Hani zamanında sizi dinleselermiş, bugün şuymuş dediğiniz birileri bu insanlar arkadaşlar.
Hem bunları yaşamazdınız, hem siz bu zarara uğramazdınız, hem de onlar da zaten şu anki şartlarından daha iyi olurlarmış. Anladığım kadarıyla birazcık akıllarına başına devşirme durumu yaşıyorlar. Önce en azından bir tanesi net gelecek ama çok geç kalınmış bir farkındalık diyorsunuz da arkanızda bırakacaksınız bir insanı. Yani yanınızda biri var mı gönül olarak baktığımda şu an sadece sizi işte çok net güçlü olarak vermiş. Ben sizi güçlü görüyorum. Yaşadığınız olay her neyse, kiminle ilgiliyse orada güçlü taraf sizsiniz. Bunu unutmayınız. Şöyle bir akıttığım zaman bakalım neler söylüyor. Çok güzel bir güneş doğmuştu. Tam tepedeydi. Ben de ona göre süzdürdüm. Şimdi bak, dallanmış budaklanmış aile, yani iç meseleniz. Aklınızda 3 kişilik bir durum var arkadaşlar. İş hayatında da resmen <laughs> ikili davranan bir insan var. Sonrasında sizi yeteri kadar güçlendirmiş aslında bu olay. Çizginizi en azından belirlemiş. Yönün belli, hani duan belli, duyan belli gibi bir gerçeğiniz var arkadaşlar. Şimdi şöyle, bu üç dünyanızdaki kalabalık karışıklıklar, bu insanın arkasındaki olanlar, sizin etrafınızdaki olanlar, bunca olay sonrasında çekilen çizgi ve artık yüreğinizin rahatlama, bu da sizin muradınıza ereceğiniz asıl dileğiniz, asıl duanız, asıl niyetiniz. Bunda da bir şey. Şimdi burada iki tane insan kalmış. Ayaklarınızın altında net dimdik duruyorsunuz. Yanı başınızda da bir tane insan var. Bu yanınızdaki insan zararsız ama sizin kadar güçlü görünmüyor. Yani siz müdürseniz o müdür yardımcısıdır diyebiliriz. Hemen ayağınızın altında kalanlar ise işte belki de bu iş hayatınızla, sizin yanlışlarınızla aslında kendi hayatınızı maalesef mahvettiniz dedikleriniz. Maalesef diyorum çünkü burada aslında size de zararları dokunduğu için zamanında onun ceremesini çekiyor olabilirsiniz. O yüzden bu kadar sıkıntılı çıkmış olabilirdi dedim. Aşk hayatında birbirine sarılmış iki insan var. Ve dışarıda kalan, ekarte ettiğiniz insanlar. Ne zaman ki senin ailen benim ailem demeyi bırakacaksınız. Diyeceksiniz ki ben bekarım, ne senin ailen ne benim ailemi. Şimdi derim ki ben zaten siz iki kişi olarak görünüyordunuz ya arkadaşlar. Ama sanki onların ailesel sorunları vardı. Sanki sizin de ailesel sorunlarınız vardı. Belki de herkes kendi sorunuyla ilgileniyordu diye bir yorum getirmiştim. O yüzden burada senin annen benim annemi bırakınca ilişkinizde bir iyileşme görseli çıkmış. Nerede kaldın, seni bekliyordum der gibi sarılmışsınız. Yani birbirinizin uysal başlı hallerinizi özlemişsiniz de ben aslında asıl bunu seviyordum der gibi sarılıyorsunuz. Şimdi o yüzden hayatınızda belki de birileri yoktur ama siz aslında ben bunu çok istiyordum dediğiniz kiminiz varsa, isteğiniz pardon, kiminiz varsa derken öyle bir insan da hayatınıza giriyor olabilir. Hani yıllardır seni bekliyordum, nerede kaldın casına bir sarılma o.
O yüzden de hayatınızda biri vardır ama yaşam şartlarınız sürekli sizin kendi dertlerinize ittiği için hani oh be özümüze döndük dercesine ya da özünüzden biri hayatınıza girmişçesine diyeyim en iyisi arkadaşlar. Çünkü dışarıda kalıyor diğerleri. Sizin hayatınızın diğerleri dedikleriniz aile içerisinde çizginizi oluşturduktan sonra diğerleri dedikleriniz olacak ve bu diğerleri sizin sorunlarınızsa da bitmiş olacak diyebilirim net bir şekilde arkadaşlar. Şimdi işin güzel tarafı işte güneşin tam tepenizde doğması, yani aslında onun işaret olması, dileklerinizin birden fazla tam kadersel tepede duruyor. Düşünsenize, iş, aile, sıkıntı, gam, keder neyse, aşk, para, rızık, miras, aldı verdi. Sizin için bu neyse arkadaşlar, hepsinin tam tepesinde olması sizin aslında son düzlükte olduğunuz, Allah'ın izniyle bu düzlük sonrasında içinizin rahatlayacağı mesajıdır, görselidir o diyorum arkadaşlar ben. Tabii ki de sadece ve sadece görebildiklerimi aktarmaya çalışıyorum. Dinlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Şimdi falımın bitiminden sonra burada yani gerçekten şunu açıklamak isterim. Yeni katılan arkadaşlarımız ne diyor bu kadın diyecek olanlarınız olabilir diye söylüyorum. Ben 3 senedir burada bu kanalda bu hizmeti veriyorum. Herkes tabii ki de kendince sınandığı süreçlerden geçiyor. Ama biz burada bir aile bağı oluşturduk. Manevi bir bağ oluşturduğumuzdan <laughs> eminim. Bunun adı arkadaşlık, dost, sırdaşlık, aile, bir sürü anlam yükleyebiliriz gerçekten. Keza hepiniz bana çok iyi geliyorsunuz. Yüreğinize sağlık, yorumlarınıza sağlık. İyi ki varsınız. Eksilmeyin gerçekten. Tek temennim burada sizlerin de iyi olduğunu bilmek, görmek, bu enerjiyi almak bana burada enerji sağlayan, devamlılığımı sağlayan bir durum oluyor. O yüzden iyi ki varsınız diyorum gerçekten. Burada şimdi tabii ki de bütün samimiyetimle söylüyorum. Çünkü özelden mesaj atarak burada bağ kurduk arkadaşlar sizlerle. Bunun daha ötesi yok. Ben buradan o yüzden oldukça herkesin yani tahmininizden daha fazla manevi anlamı var buranın benim için. Çünkü şey olarak mesajlar geliyor mesela, sayende beddua etmez oldum, sayende şu oldu, ben birinizin en ufak bir dokunuşta bulunabiliyorsam hayatınıza, bundan daha büyük bir mutluluk duyamam. Yani bu hayatta deneyimlediğim bir alan oldu burası da benim için. Güzel dilekleriniz o yüzden benim için çok çok kıymetli. Tabii ki de derdiniz çok büyüktür. Diyorum ya, herkes sınanıyor. Rabbim sağlık versin yeter ki. Şimdi şöyle Derdinizin şunun yüzünden dediğiniz bir durum yaşıyor olabilirsiniz. Ama arkadaşlar şunu söylemek isterim. İlahi adalet er geç tecelli ediyor. Yapanın yanına ne yapmışsa o yapsın yani. Kar kalmıyor, çıkıyor. Bir şekilde o bedelini ödeyecek. Siz içinizi, duanızı temiz tutunuz. O kişinin de bedel ödediğine şahit olacaksınızdır zaten. Şimdi şunu da söylemek isterim. Her şeyden önce bugünkü şer sandıklarınızın yarın hayır olup olmadığını bilmiyoruz. Eğer sınanıyorsanız, derdiniz de büyükse ya sabır demenizi öneririm. Bir kapı kapanır, bir kapı açılır. Ama şer dediğinden hayır gelir, bunu sana yarın gösterir. O yüzden umutsuz olmayın. Neler atlattınız dünden bugüne, bugünden yarına neler değişir Rabbim bilir. O yüzden güçlü kalmak durumundayız. Geçmişteki aşamayız dediklerinize bakıp lütfen ne kadar güçlü olduğunuzu birbirinize kendiniz hatırlatmanız lazım her şeyden önce. Başta sağlık olsun, gerisini hallederiz demelisiniz. Bugünlük benden bu kadar. Herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. Bir sonraki açılıma kadar arkadaşlar keyifli pazarlar. Tabii ki de başta sağlıklı kalın ve hepiniz hoşça kalın.